Özbirlik Tesisat takipçileri, İstanbul Sultangazi Esentepe Mahallesi'nde su kaçak adresimiz vardı. Geldik, yerini noktası olarak tespit ettik. Evet, kaçağımızı bakın. Buraya zamanında tesisatçı ustamız demir çakmış buraya, bakın. Şöyle bir demir çakmış. Bu demir de büyük ihtimalle boruyu ezmiş baya. Bakın baya bir yırtmış hatta. Görüyor musun? Tam yırtığın yerine, yani şurası. Evet, bakın şurası bir darbeymiş. Demir oradayken. Evet, bakın burayı fazla kırmamızın sebebi adam boruyu aynı yılan gibi götürmüş. Tesisatçı zamanında burayı yapan ve şurada bir demir çakmış. O demir de zamanında gelmiş şuraya saplanmış. Bakın nasıl kırılmış boruyu, bakın. Evet, burada da şöyle çatlamış. Biz de burayı düz yapmak için biraz fazla kırdık. Dedik yarın yoksa bir daha bir sıkıntı vermesin diye. Şöyle yeni baştan düzleştireceğiz. Yoksa bu kadar fazla kırmayacaktık da. Evet, kaçağımızın tamiratını yaptık. Özbirlik Tesisat'a ulaşabilirsiniz. Telefon numarası 0553 801 64 54 telefondan bize ulaşabilirsiniz. Haydi geçmiş olsun. Evet, kaçağımızın tamiratını da yaptık.